Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mü'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ila ahir ayet. Sadakallahu azim. Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdular ki erkek ve kadından her kim mümin olduğu halde salih amel işlerse elbette onu hayat-ı tayyibe ile diriltiriz. Yani kadın ve erkekten kim mümin olarak yaşar ve salih amel işlerse elbette onu hayat-ı tayyibe ile diriltiriz. Yani temiz bir hayatla, temiz bir dirilmeyle. Bedenin eli, gözü vardır. Fakat ruh gelmeden evvel çalışmaz. Ruha da bir ruh gelmeden maneviyatı hissetmez. İşte bu hayat-ı tayyibeyi kazanmaya çalışalım. Bunun için amel-i salihe devam edelim. Bir beyitte şöyle gelir. Amel riyadan halis olmazsa hasırın, yani üzerinde yatan var ya, hasırın üzerinde yatan adamın böyle yatınca izi olur. Bırakmış olduğu izi gibi verimsiz olur. Kısa bir zamanda bozulur, yok olur gider. Yani amel riyadan halis uzak olmazsa, riyada, yani bir amelde riya gösteriş varsa diyor, riya ve gösteriş varsa o aynı sanki hasırın üzerine yatmış bir insan gibi iz çıkar, biraz sonra o iz kaybolur gider. İşte riya gösteriş için yapılan ibadetlerde aynen öyledir diyor. Hasırın bıraktığı iz gibidir. Hasırın üzerine bassan izi çıkar ama o iz kalıcı olmaz. Riya ile yapılan amel de bu kadar tutar. Hasırın izi gibi yok olur gider. Dikkatli olalım. Amellerimizi Allah için yapalım. Millet bizi beğense ne olur, beğenmese ne olur. Bizi Rabbimiz beğensin yeter. Kimsenin cenneti yok ki bizi cennete koysun. Kimsenin cehennemi yok ki bizi cehenneme atsın. Yani insanlar bizi beğense, bize cennet verecekleri cennet yoktur. Ya da insanlar bizi beğenmese, amellerimizi, ibadetlerimizi beğenmese, insanların bizi de cezalandıracağı da yoktur. Gittikçe şeytanlık artıyor buyuruyor Efendi Hazretlerimiz. Gittikçe şeytanlık artıyor. Güya medeniyet diyorlar. Dinsizlik yapıyorlar, medeniyet diyorlar. Yani dinsizliğin adını medeniyet koymuşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hadis-i şerifte, La tekûmü's saatu hatta te'huze ümmeti bi ehzil kuruni kableha şibren bi şibrin ve ziraen ve bi zirain. Ümmetim <clears throat> önceden geçenler, yani Beni İsrail ve Hristiyanları, Karış karış, arşın arşın taklit etmeyince kıyamet kopmaz. Yani benim ümmetim bizden önce geçen, yani bu ümmetten önce geçen, bizden önce geçen Yahudi ve Hristiyanları diyor, böyle karış karış, adım adım takip etmeden kıyamet kopmaz. Hatta öyle duruma geldik ki şimdi biz artık onlar bir şey çıkartıyorlar, onu biz de yapıyoruz. Onun ahlaksızlık olduğunu onlar biliyor, geri onlar kaldırıyor, biz kaldırmıyoruz. Yani giyim kuşamda öyle. Mesela ben daha evvelce, bir sene önce, 2 sene önce bir yerlerden okumuştum. Diyor işte düşük belli kot icat edilmiş Avrupa'nın, zannedersem İtalya'da olması lazım, öyle hatırlıyorum. Sonra İtalya onu ahlaksızlık olarak görmüş, insanları tahrik ediyor diye görüyor, onu yasaklamış. Yani bu ülkede bundan sonra düşük bel pantolon giymek yasak demiş adamlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde şu anda giyiliyor. Bizde yok. Bugün İngiltere'ye baktığımız zaman İngiltere'de birkaç tane papaz böyle ayaklandı. Dediler ki insanca yaşamanın tek şeyi yani tek çaresi, insanca yaşamın tek çaresi İslam'ın kurallarına uymaktır diyor. Bak vallahi billahi papaz var. Girin belki televizyon, telefonda da görürsünüz. Ben bunu birkaç sene önce bir yerde devamlı televizyonda gördüm. Yani o papaz konuşurken gördüm yani. Bu insanın kurtuluşunun tek çaresi İslam'ın kanunlarını yaşamaktır. Geçmişte Osmanlı'nın uyguladığı kanunları uygulamaktır diyor. Başka yoktur diyor. Onlar biliyor ama biz umursamıyoruz. Çünkü bizim toplumu dinsizler yönetiyordu. Dinsizler bu hale getirdiler. Bir bakıyorsun üniversitelere, bir bakıyorsun okullara. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım yani. O gençler nasıl acayip ya. Gençler var ya, Allah korusun ya. Bugün Avrupa'daki o üniversitede okuyanlar Filistin için yürüyüşe geçti. Bizim ülkemizde hiçbir üniversite öğrencisi, hiçbir üniversite yürüyüşe geçmedi. Avrupa'da bakın, Amerika dahil, İngiltere dahil. İspanya zaten bu Allah onlara hidayet nasip eylesin. İşi en başta başlatan onlar. Avrupa'daki birçok üniversite ve üniversiteli gençler, orada aktivistler bilmem neler neler, yani Filistin'e yapılan zulmü kınamak için sokaklara döküldüler. Bizde hiçbir üniversite kılını bile kıpırdatmadı yani. Niye? Çünkü biz dinsizliğe onlara geçtik. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Yani biz onları şibran ve şibrin, yani karış karış, adım adım takip etmeyecek, kıyamet kopmayacak buyuruyor. Biz onlar gibi olduk şu anda. Bizim yaşam tarzımız kafirlerin ta kendisine benzedik. Tam öyle olduk yani. Evimiz, ocağımız zaten öyle. Onların ne modası varsa hepsine uyduk yani. Bütün modalarına uyduk. Efendimiz Aleyhisselam dediği o gün şeyler, Bugün yaşıyoruz, görüyoruz şu anda. Günden güne onların modalarına uymak artıyor. Bunlar nedir de bunlara uyuyorsunuz? Bizim millet ne kadar avanak, nasıl da aldanıyor bu işe. Bir kuşu yakalamak için tuzak yaparlar, biraz yem koyarlar ya. Biz de aynı o kuş gibiyiz ha. Kuş beyinliyiz yani. İnsanın edebini muhafaza etmesi lazım. Kafirleri düşman olarak bilip kıl kadar uymamak gerekirken, onların modasına kıl kadar uymamak gerekirken, bakın Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tırnağını kesecekken orada bir Yahudi geldi. Tırnağını kesecek ya. Ha, tırnak kesecek yani. Resulullah Efendimiz o Yahudi siz tırnağı nasıl kesersiniz dedi. O dedi ki buradan başlarız böyle sıralı, buradan böyle yaparız dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki siz tam tersini yapın dedi. Buradan böyle gidin, buradan da böyle gidin. Yahudi ve Hristiyan'ın yaptığı her işte tam tersini yapacaksınız buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onların yaptığı her işe muhalif olacaksınız. Hiçbir yaptığı işleri yapmayacaksınız buyuruyor. Çünkü neden? Onlar Allah'ın düşmanıdır. Onlar Allah'ın düşmanıdır. Allah'ın düşmanları yaptığı hiçbir iş yapmayın diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her işte onlara muhalif olun. Her işte. Her işte. Birisi geldi. Sizin dedi sakalınız niye böyle dedi. Kısa da bıyıklarınız uzun böyle pala bıyıklı. O dedi ki Rabbimiz Kisra bize böyle emretti. O Efendimiz buyurdu ki benim Rabbim de bana bıyıkları kısaltmamı sakal uzatmamı emretti buyurdu. Sahabeye buyurdu ki bundan sonra bıyıkları kısaltın sakal uzatın. Bütün kafirlerin yaptığı bütün işlere muhalif olmak var. Onun için buyurulmuş ki kafirleri düşman olarak bilip kıl kadar uymamak gerekirken neler oluyor neler? Osmanlı medreseler vardı, Arapça öğretirlerdi. Emsile bina avamir okuturlardı. Şimdi bunlar kalktı. Yani kalktılar boş boş şeyler. Yok 2 yer 2 4. Hala çözemediler. Yani 30-40 yıl önce ben o ilkokula gittim mesela. Aynı şey. Ne oldu peki? Bu milleti onunla nereye götürdünüz yani? Hiçbir şey götürmediniz. Bırakın biraz şu insanlara İslam'ı öğretin. Müslümanlığı öğretin yani. Bak şu anda 20, 25, 30 yaş grubu yeni böyle yetişen gençlerin ekserisi ateist, ekserisi deist olarak yetişiyor yani. Ne faydası oldu o okulda okuttuklarınızın? Niye bu müfredata değil İslam'ı sokmadınız? Hayır. Neden tam Osmanlı'nın medreselerde okuttuğu gibi sokmadınız? Gene olaydı. Biliminiz, filminiz gene olaydı. İliminiz gene olaydı. Fen gene olaydı. Edebiyat gene olaydı. Hayır, İslam'da ne zarar gördünüz de İslam'ı kökten kaldırdınız da medreseler, bu Arapça ilimleri kökten kaldırdınız. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bak yeni nesil dinsiz kitapsız geliyor şu anda. Yani yeni nesil dinsiz kitapsız geliyor şu anda. Yani okullarda okuyanlar, İmam Hatiplerde okuyanlar, oralarda okuyanlar yani. Deist ve ateist olarak yetişiyor. Deist, ateist olmayan da ehl-i sünnet akidesinden o kadar uzak, ya Mutezile hesaplanıyor ve ya Vehhabi hesaplanıyor ya da Selefili hesaplanıyor. Niye? Çünkü eğitim kısırlığı var. Dini eğitim öğretemiyoruz. Çocukları sokağa bıraktığı zaman da telefonda, internette ne görürse onu öğreniyor. Onu öğreniyor yani. Yani şu bizden sonraki nesil var ya, öyle bir büyük belalar bekliyor ki Allah muhafaza eylesin inşallah.
O büyüklerden ayrılırsak yaşayamayız. Yani Osmanlı ecdadımız ve Osmanlı ecdadımız bıraktığı Allah dostları, o medreseler, eğer onları bırakırsak biz yani yaşayamayız. Mevla bizi dostlarından dünyada da ahirette de ayırmasın inşallah. Ya. Ama gerçekten acayip uymuşuz bu kafirin modalarına. Acayip benzemişiz yani. Bizi iyi uyutmuşlar. Acayip uyutmuşlar yani. Acayip uyutmuşlar. Bu Osmanlı'nın ilk yıkıldığı dönemin başında geçen hadiseleri anlatan, mesela ben bir kitap okumuştum çok evvel. O kitap okuyalı tam 30 seneden fazla oldu. Roman. Normal kitap okudum yani. Kitapta diyor ki, bir kız çocuğu anlatıyor bunu. Bir kız çocuğu diyor ki, babam eve devamlı Almanya'nın ileri gelen şeyler, diplomatları toplardı. Benim de dışarıya çıktığımı zannetti. Ben de dışarıya çıkmadım diyor. Tam o toplantı başladı diyor. Babam diyor konuşmaya başladı. Ben de perde arkasında bakıyorum. Küçük çocuğum diyor. Dedi ki diyor, özellikle Türkiye için söylüyor. Yani Osmanlı yıkılmış, parçalanmış, kafası kesilmiş tavuk gibi nereye gitmiş belli değil. İnsanlar bize bir model uydurmaya çalışıyor. Hatta diyorlar ki yani İslam'da bıkmışlar, İslam bizi geri bırakmış onlara göre. Bak yıllardan beri İslam'dan uzaklaştırdılar bu toplumu, hiçbir yere götüremediler yani. Hiçbir yere götüremediler yani. İHA'yı SİHA'yı yapan Müslüman oldu. Uzaya giden Müslüman oldu. Yani gavurlukta bir şey yok, gavurlukta. Diyor ki gideceksiniz oralara. İyi soyundun, ödül vereceksiniz. Ödül dediğin şey ne diyor? Bir tenekedir ya. Çok güzel soyundun, ödül verin. Çok güzel konuştun, ödül verin. Her şeye ödül verin. Bunları öyle kaplayın diyor, kaplayın. Alkışlayın. Her yaptıklarını alkışlayın. Her yaptıklarını alkışlayın. O dönemde Dünya Güzellik Yarışması'na Türkiye'de de bir kadın katılmış. Dünyanın en çirkin kadını. Bakın, dünyanın en çirkin kadını. Ve jürinin önünde böyle yürüyor, çırılçıplak. Çırılçıplak. Orada jüride itiraz ediyorlar. Ve kız, o kadın dünya birincisi seçiliyor. O kadın, yani dünyanın en çirkin kadını Türk oraya giriyor ve dünya birincisi seçiliyor. Diyorlar ki jüride birkaç tanesi bilmiyor, işi uyanmayanlar. Ya diyor kardeşim, bu kızın neresi güzel de diyor. Bunu diyor birinci yaptınız diyor yani. Bunu neyini birinci yaptınız diyor. Ya maksat diyor onu birinci yapmak değil ki, onun çirkin olduğunu biz de biliyoruz. Lan diyor bir Türk'ü çırılçıplak soyup önünüzde yürütüyorsunuz. Keyfini yaşayın diyor ya. Bir Müslüman Türk'ü diyor. Çırılçıplak yaptınız ve önünde yürüttünüz diyor. 600 seneden beri bunlar çarşaftaydı, ellerinde Kur'an'dı, bunlar kapalıydı. Bunlar bizi Çanakkale'de yenen orduyu bunlar yetiştirdi işte, bu kadınlar yetiştirdi. İşte o kadını diyor çırılçıplak soydunuz ve önünüzde yürütüyorsunuz. Bırak güzelini çirkini. Ne yapacaksın güzelini çirkini yani? Bunun keyfini yaşayın diyor ya.
Ondan sonra gelin Türkiye'ye, ne yaparlarsa ödül verin. Ne yaparlarsa ödül. Bir bakıyorsun her hafta ödül var. Niye? Ödüle gelen çırılçıplak kadınlar. Tam din düşmanları, tam hainler. Ha? Oralara getire getire oralara getirdiler bu işleri yani. Yani kafir iyi çalıştı ama ennâsü niyâmün fe izâ mutu tebehu. İnsanlar uykudadır, öldükleri vakit uyanırlar. Uykudayız şu anda. Uyandığımızda da iş geçmiş olacak. Uyandığımızda iş geçmiş olacak. Ne çoluğumuza çocuğumuza sözümüz geçiyor şu anda. Ne evimizde ocağımızda bir İslami yaşantı kaldı. Varsa yoksa Avrupa nın modaları, varsa yoksa o topçuların, popçuların hayatları, varsa yoksa o televizyonda gördüğümüz renkli hayatlara özenti. Çoluğumuz çocuğumuz bununla. Çoluğumuz çocuğumuzu İslam'a yönlendirsek, Kur'an'ın tarafına düşersek hem dünyasını kurtaracağız hem ahiretini kurtaracağız. Ama maalesef ki yani o sosyal medya dediğimiz şey, o televizyon şeyi bizim bütün çocuklarımızı dinden, imandan uzaklaştırdılar yani. Aldılar bizden, aldılar götürdüler yani. Onlar ne isterse onu yapıyorlar yani. Onlar bizim çocuklarımızı nasıl isterse öyle yönlendiriyorlar yani. Nasıl isterse öyle yönlendiriyorlar. Bakın şimdi ne var şurada? Kaç günden beri İstanbul'da değil, bana Türkiye'de ne yapmaya çalışıyorlar yani. Hayır, derdiniz ne arkadaşlar sizin ya? Ha derdiniz ne ya? Birileri yakalanmış. Suçlu mu suçsuz mu bilmiyoruz. Mahkemeye çıkacak. Bu mahkemeye güvenmekten başka bir şeyimiz var mı? Yok. Bu mahkeme Yusuf Hoca'yı 6 yaşında kızını kocaya verdi diye iftira ataraktan cezaevine attılar hanımıyla beraber. Hem çarşaflı hanım hem kendisi. O zaman yargı adildi ama size göre. Öyle ya. Ben siyasi konuşmuyorum şu anda. Allah için siyasi konuşmuyorum. Sen daha mahkeme sonuçlanmamış, hakim karar vermemiş. Kaç günden beri ülkenin anasını ağlattılar. Niye? İşte kafa yok, beyin yok yani. Beyin yok yani. Ha niye bu haldesiniz siz? Siz Müslüman olsanız, siz Allah'tan korksanız, siz bu ülkenin askerine polise zarar verir misiniz? Siz bu ülkenin bir çöp bidonunu yakabilir misiniz ümmetin malını? Ha? Kamunun malını, ümmetin malını yakabilir misin? Bunun nasıl bir vebal olduğunu biliyor musun sen? Bu çare mi yani? Bu çare mi yani? Değil. İşte Allah korkusu olsa içimizde, biraz İslam'ın kırıntısı olsa, biraz Kur'an'ın kırıntısı olsa vallahi kimsenin oyununa gelmeyiz. Adam yemiş, içmiş, neyse yani. Belki yememiş, içmemiştir. Ona, ben illa yemiş, içmiş demiyorum. Mahkeme ne derse ona inanacağız yani. Öyle değil mi? Hakimler ne derse ona inanacağız yani. İyi de kardeşim, senin derdin ne de gece gündüz oralarda bağırıyorsun, çağırıyorsun. Sen Müslüman evladı değil misin yani? Askere, polise niye zarar veriyorsun? Baltayla gelmişsin ya. Sanki Yunan'ın üzerine gidiyorsun, sen gavurun üzerine gidiyorsun ya. Senin askerin polisin ya.
Ha? Bu mudur yani? İşte Kur'an'da uzaklaşmak budur işte. İslam'dan uzaklaşmak budur yani. Bir milli müdafaa olsa hepimiz çıkarız Allah'ın izniyle. Yani vatanımızı, milletimizi başka kafir milletler istila etmeye kalksa Allah'ın izniyle çoluğumuz, çocuğumuz, kadınımız biz her memleketin her köşesi tarih yazmıştır bu zamanında yani. Öyle Allah düşürmesin o duruma. Eğer gene o duruma düşersek Allah'ın izniyle çoluğumuz, çocuğumuz hepimiz ayaklanırız yani. Ama öyle bir şey yok şu anda. Niye? Kaç günden beri huzursuz ediyorsunuz? Her tarafta trafikler tıkalı. Kime uydunuz da çıktınız oralara yani? Derdiniz ne yani? Derdiniz ne? Kardeşim bırakın bu siyasi işleri ya. Aynı şey sağ içinde geçer, sol içinde geçer. Müslümanca yaşayın. Kimsenin aklına uymayın yani. Kimse. İşte bunlar nedir? İslam'dan uzaklaşmak. Tamam Avrupa. Avrupa güdümüne girmişiz yani. Avrupa kafir ne derse onu dinliyoruz. Kafir ne? Bir de baktık orada bir sürü Yahudi ve Hristiyan var ha, ajan. Bugün televizyonlarda gösteriyor yani. O devamlı ortalığı germeye çalışıyorlar. Devamlı pompalıyorlar. Niye? Kardeşim biz Kur'an'da uzaklaştık. Adam bütün lordları toparlamış. Biz bunları yenemiyoruz, bu Müslümanları. Türkleri yenemiyoruz bir türlü. Orada bir tanesi ayağa kalkıyor. Elinde bir kitap. Biz bu kitabı onların elinde almadığımız sürece onları yenemeyiz. O kitap Kur'an-ı Azimüşşan diyor. Onların elinde almadığımız sürece biz onları yenemeyiz. Ne zaman ki bu toplumu Kur'an'da uzaklaştırırız, ne zaman ki o anneleri Kur'an'da uzaklaştırırız, Kur'an okuyan anne, Kur'an okuyan bir nesil yetiştirmezse o zaman yeneriz diyor. O zaman yeneriz. Neyse bak şimdi Kur'an'da uzaklaştık. Şimdi bizim 5-6 yaşında, 10 yaşında çocuğumuz bunda 50 sene, 100 sene önce Kur'an okurken, hafız okurken, koca Osmanlı'nın üçte biri hafızken şimdi bakıyorsun adam 40 yaşına, 50 yaşına gelmiş Kur'an okumasını bilmiyor. Bir Sübhaneke okumasını bilmiyor. Ne oldu? İşte aldılar bizi Kur'an'da uzaklaştırdılar. Her dediklerini yapıyorlar bize. Her dediklerini yapıyorlar yani. Sosyal medya diye bir şey çıktı, bir televizyon diye bir şey çıktı. Ne dese ona koşuyoruz yani. Ne dese ona koşuyoruz. Halbuki kardeşim önce bir insan Allah'tan korkar, haramı helalı bilir. Benim bu yaptığım iş doğru mudur der, İslam'a uygun mudur der. Resulullah olsa gider miydi ya? Sahabe olsa yapar mıydı böyle bir şey yani? He, senin ölçün ne olacak? Resulullah olsa bu işe müsaade eder miydi? Gidin der miydi yani? Hırsızın peşinde gider der miydi? Arsızın peşine gidin der miydi? Demezdi ya. Demezdi ya. Şaibeli de olsa demezdi yani. Bak sadece hırsız arsız değil. Şaibeli bir adamın peşinde bile gidilmez yani. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir adam geliyordu. Böyle toplu kendi ashabına vaaz ediyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki şu adama dikkat edin dedi. Kendi sahabesini uyduruyor. Bir yere davete gitmişler. Orada yemek yiyorlar. Şu adama dikkat edin buyurdu. Yani bir adam geliyor. Bu adama dikkat edin. Bu adam tehlikeli adam dedi. Adam geldi yaklaştı. Efendimiz Aleyhisselam ona şşş, gel gel dedi ona.
Aldı yanına oturtturdu. Başladı onunla muhabbet etmeye. Adam da dedi ki ben dedi bir 15-20 dakikada geldim. Bir selam verip bir adama hayırlı olsun deyip gideceğim dedi. Tamam dedi Efendimiz, oturtturdu onu. 15-20 dakika oyaladı onu. Oyaladı, konuştu, konuştu, konuştu. Sonra dedi ki ben gideceğim ya dedi, zamanım doldu kusura bakma, çekti gitti adam. Orada ayrıldı gitti. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki orada sahabe geldi Efendimiz. Ya Resulallah sen bize adamın tehlikeli olduğunu söyledin. Adam başını oturtturdun. Onu 15-20 dakika muhabbet ettin adamla dedi. Niye öyle bir şey yaptınız dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ben bu adam fitnesinden sizi korumak için yaptım. Dostlarınızı yakın tutun, düşmanlarınızı daha yakın tutacaksınız. Düşmanlarınızı iyi tanıyacaksınız. Düşmanlarınızın size nasıl bir yani zarar vereceğini bileceksiniz. Uyanık olacaksınız. O yüzden düşmanlarınıza karşı uyanık davranın. Bak düşmanlar bize ne yapmaya çalışıyor? Devamlı memleketi karıştırmaya çalışıyorlar. Devamlı. Her devamlı kaşıyorlar. Onu bitiyor. Yani bu bitecek, başka başlamayacak mı? Başlayacak. Hiç bize rahat yok. 40 yıldır PKK ile meşgul ettiler bizi. 40 yıl. 40 yıl. O bitmek üzere FETÖ başladı. O başladı, o başladı. Daha bitmez, bitiremezler. Niye? İçimizde hain çok. İçimizde hain çok yani. Allah cümlemizi Kur'an'a döndürsün. Allah cümlemizi Resulullah'a döndürsün. Resulullah'ın ashabı gibi yaşamayı nasip eylesin. Ya bize ne gelecekse Kur'an'da gelecek kardeşim ya. Bize ne ondan bundan ya. Allah dünya ahiret bütün sıkıntılarımızı izale eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.